Yine her günkü gibi bir gün, yine değişmeyen bir düzen. Kimisi işine gücüne gider, kimisi çaresizlik içinde. Hayatın terazisi bozulmuş dostum. Zengin daha zengin, yoksul daha yoksul. Emeği sömürülen, gasp edilen işçiler, çalışanlar ve insanlığın utancı taşeron işçiler. Çağımızın köleleri gibi görülen taşeron işçiler. Hayatın terazisi bozulmuş dostum. Yalanı, dolanı alışkanlık yapanlar. Çıkar, menfaat, para için insanlığını yitirenler. Doğayı katledip yok edenler. Hayatın terazisi bozulmuş dostum. Siyasi düşünceleri farklı diye zindanlarda tutulan düşünce suçluları. Gün ağarır, içimde isyan dalgası. Bu kokuşmuş sisteme, sömürü düzenine. Ben hayallerimi de, umutlarımı da gömdüm bu şehirde.